İyi günler sevgili seyirciler. Kastamonu Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak sekizinci sınıf öğrenci ve velilerimize yönelik olarak hazırlamış olduğumuz lise tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Bozkurt ilçemize ait Bozkurt Çok Programlı Lisesi. Okul tanıtımı. Hocam merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, hoş bulduk.
Hocam, e, kısaca okul tanıtımına geçmeden önce sizin okulunuzda öğrenci olabilmemiz için okulumuzda kayıt olma şartı nelerdir? Buradan başlayabilir miyiz?
Tabii ki başlayabiliriz hocam. Okulumuzda kayıt şartı sadece adrese dayalı. Sınavlı alan birisi olmadığımız için eğer adres şartı uyarsa bize buraya tercih edebilirler. Ve ilçelerinde e, mesela herhangi okumak istedikleri meslek liselerinden birisi bulunmuyorsa, diyelim çocuk gelişim bölümü okumak istiyorlar. Eğer kendi ilçelerinde böyle bir okul yoksa yine bizim okulumuz tercih listelerinde onlar açılmış oluyor.
Dolayısıyla sadece Bozkurt ilçemize değil, Kastamonu'nun bütün ilçelerinden ve şehir merkezinden de eğer öğrencilerimiz isterlerse okulumuza geliş yapabiliyorlar.
Aynen öyle hocam.
Peki dışarıdan gelen öğrencilerimiz için bursluluk ve yatılılık durumunuz var mıdır hocam?
Aynen, pansiyonumuz müsait. Pansiyonumuz yetmiş kişi kapasiteli. Kız erkek bölümlerimiz var yine. Ayrıca okula çok yakın mesafede, yürüme mesafesinde pansiyonumuz. Bursluluk şartları yine her ay öğrenciler harçlıklarını alıyorlar pansiyondan. Yani üç öğün yemeklerini yiyorlar yine etüt saatleri, çalışma olanakları. Pansiyon imkanımız da mevcut bununla ilgili.
Dışarıdan gelen öğrencilerimiz kontenjanda herhangi bir sıkıntı olmadan burada kalabiliyorlar.
Aynen, rahatlıkla tercih edebilirler.
Çok güzel. Peki hocam, okulunuzun alanlarından bahsedebilir misiniz? Öğrenciler okulumuza geldiğinde hangi alanlarda eğitim görecekler?
Tabii. Aynen. Çocuk gelişimi alanımız var okulda. Mobilya ve iç mekan tasarımı alanımız var. Bilişim alanımız var. Yani meslek lisesi zaten bir öğrencilik için gerçekten farklı bir şey. Ben de Kastamonu Kız Meslek Lisesi mezunuyum. Yani çekirdekten yetişmek, ilerlemek için çok önemli bir şey. O yüzden gerçekten kendilerini bu alanlarda yeterli görüyorlarsa mutlaka bir meslek lisesi tercih etmeleri gerekiyor öğrencilerimizin de.
Çok güzel hocam. Peki kısaca bölümler hakkında bahsedecek misiniz? Ee, onların iş imkanları nelerdir?
Diye bahsedeyim hocam.
Ee, ne gibi dersler alıyorlar? Çıkınca ne gibi imkanlara sahip olacaklar?
Aynen. Ee, artık bu sene e, bir değişiklik oldu meslek alanlarımızda bizim. Normalde onuncu sınıflarda alan seçmeye başlıyorlardı. Artık bu sene itibariyle dokuzuncu sınıftan itibaren alan seçmeye başladılar. Öğrencilerin ilgi istekleri hangi yöndeyse o yönde alanlarını seçiyorlar. Mobilya alanımızda yine öğrencilerimiz son sınıfta üç gün staja gidiyorlar. Meslek derslerinde, atölyelerde yine iş yapıyorlar, yaparak, yaşayarak öğreniyorlar. Ee, çocuk gelişim alanındaki öğrencilerimiz anaokuluna gidiyorlar, anaokulunda staj yapıyorlar. İsterlerse rehabilitasyon merkezlerine gönderiyoruz. Özel eğitim öğrencileriyle staj yapma imkanı elde ediyorlar. Bilişim öğrencilerimiz yine burada belediyede, Bozkurt Belediyesi ormanda yine bilişim işleriyle ilgileniyorlar. Böyle.
Öğrencilerimiz staj yaparken aynı zamanda hem sigorta hem de ücret olarak da bir e, avantajlar oluyor mu hocam?
Aynen öğrencilerimiz e, staja başladığından itibaren e, sigortalanıyorlar ve her ay düzenli olarak maaşlarını da alıyorlar.
Ha, çok güzel. Hem okuyorlar hem de para kazanmaya erken yaşlarda başlıyor.
Aynen. Aynen öyle. Aynen. Onlar için bayağı güzel bir pekiştireç oluyor.
Çok güzel. Peki hocam, e, okulumuza kayıt olan öğrenci dört yıl içinde neler bekliyor? Sosyal, sportif ve kültürel anlamda yapmış olduğunuz faaliyetler var mıdır? Bize bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki, tabii ki. E, futsal, okul futsal takımımız var. Beden eğitimi öğretmenimiz bu konuda oldukça aktif. Öğrencileri ilgilerine göre yönlendiriyorlar. E, yurt dışı hareketliliğimiz çok oldu. E, ilk atandığım sene öğrenciler bir ay boyunca İsveç'te staj gördüler. Çocuk gelişimi öğrencileri. Bilişim öğrencileri İspanya'da bir ay boyunca staj gördü. Mobilya ve iç mekan tasarımı öğrencileri Almanya'da bir ay boyunca staj gördü. Daha sonra tekrar çocuk gelişimi öğrencilerimiz Almanya'da iki hafta staj gördü. Ya bunun gibi yurt dışında da farklı uygulanan eğitim etkinliklerini görmek onları mesleki açıdan da hem sertifika almış oluyorlar hem de onları dünya görüşü olarak da çok etkiliyor. Hani onu geçtim. Onun yanı sıra öğrenciler hiç uçağa binmemişler mesela. on dört on beş yaşlarında öğrenciler uçağa binme imkanı sağlıyorlar. Yani onlar için bayağı farklı bir deneyim oluyor yurt dışı deneyimleri.
Çok güzel. Ya staj sadece Bozkurt'ta, e, Bozkurt'ta kalmamışlar, yurt dışında da staj yapma imkanları olmuş.
Aynen, aynen.
Onların vizyonlar açısından çok ciddi bir kazanç sağlamış yani bu durum.
Aynen. Bizim alanımızda da mesela Montessori eğitim denen bir eğitim var. Daha Türkiye'de daha yeni yeni popüler olmaya başladı. Onu gittik yerinde gördüler. Daha sindirebiliyorlar işini. Derslerde işlerken biz bunu gördük böyleydi diye. Güzel oluyor onlar için de.
Peki hocam, öğrencilerimizin mezuniyet sonrası iş, işlerde az önce staj yaptığı yerlerde çalışabileceğinden bahsetmiştiniz. Biraz daha detaylı bir şekilde okul sonrası istihdam durumları nelerdir, üniversite imkanları nelerdir? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki hocam. Ee, öğrencilerimizin özellikle mobilya öğrencilerimiz de çok oluyor. Ee, bizim burası sahil tarafı olduğu için, Bozkurt, Abana'ya yakın olduğu için mesela gemi yapım yerlerinde, tekne yapım yerlerinde staj görüyorlar. Mezun olduktan sonra iş devamlılığı buralarda daha az nadir bulunan bir meslek olduğu için iş devamlılığı sağlanmış oluyor. Örneğin anaokulunda staj yapan öğrencilerimiz var. Mesela buradan iki yıllığa devam ettiklerinde ya da bir dört yıllık okuduklarında yine gidip orada iki yıllıktan sonra yardımcı öğretmen olarak görev alabiliyorlar yine ya da ücretli öğretmen olarak görev alabiliyorlar. Devamlılık sağlanmış oluyor yine meslek lisesinden sonra.
Devamlı sağ olun. Peki sınavla K P S S imkanları var mı bu öğrencilerin? Kendi alanlarında K P S S sınavıyla yerleşebilecekleri yerlerde var mıdır hocam?
Aynen aynen memuriyet bölümlerimiz yine mevcut. Yine K P S S sınavına girip özellikle kendi alanlarında yerleşebilecekleri memuriyetler yine mevcut. Bütün alanlarımızda.
Çok güzel. Peki üniversiteyle ilgili bizi bilgilendirebilir misiniz? Alanlarında tercih yapan öğrencilerimiz e, dört yıllık üniversitede giderken ilave bir puan alıyorlar mı? Ya da e, dezavantajı oluyor mu meslek lisesinde okumanın? Bunlardan bahsedebilir misiniz biraz bize?
E, meslek lisesinde okumanın aslında daha önceki dönemlerde ek puan biraz daha fazlaydı. Bizim okuduğumuz dönemlerde meslek lisesi avantajı kendi alanlarını seçtiğinde. E, şu an yine iki yıllıklara geçiş hakları mevcut. Ama dört yıllıklarda hani geçerken yine öğrenci başarısının yüksek olması gerekiyor. Ek puan kendi alanlarına seçtiklerinde var ama eskiye oranla biraz daha düşük. Ama dezavantajları olmuyor. Şöyle olmuş oluyor. En azından çekirdekten yetişmiş oluyor öğrenciler. Ee, üniversitede de devam ettikleri takdirde üzerine koyarak devam etmiş oluyorlar bunlara da.
Devam edebiliyorlar. Ee, peki hocam öğrencilerinizin kazandığı üniversiteleri varsa bizimle paylaşma şansınız olabilir mi? Birkaç öğrencimizin.
Tabii ki. Ee, öğrencilerimden, geçen sene mezun olan öğrencilerimden Kastamonu Okul Öncesi Eğitim Öğretmenliği mezunu, okul öncesi eğitim öğretmenliği okuyan öğrencilerim var. Ee, yine engelliler öğretmenliği, mesela bizim alanımızdan mezun olup zihinsel engelli, işitme engelli, onların öğretmenliğini okuyan öğrencilerimiz var yine. Ee, yine Anadolu'dan mezun olup da Boğaziçi kazanan öğrencilerimiz de var burada yine.
Çok güzel.
Kendi alanlarında eğitim gören birçok öğrencimiz var.
Dolayısıyla okulunuz hem e, alanlarına göre çocukları bir meslek sahibi yapabildiği gibi isteyen öğrencilerimiz de ilgi ve yetenekleri doğrultusunda sınav performanslarına göre istedikleri üniversitelerde devam edebiliyorlar. Okulunuzda okumanın herhangi bir dezavantajı bu anlamda gözükmüyor.
Aynen, hem eğlenceli bir okuluz. Hani sadece sürekli okulda olup zaman geçirilecek değil, farklı etkinliklerimiz var. Gidilecek yerlerimiz, görülecek yerlerimiz var. Yani bizi tercih ettikleri zaman gerçekten hem eğlenecekler, hem severek hem isteyerek okula gelecekler yani.
Evet, buradan da adaylara duyuruyoruz. Hem eğitim görmek hem de eğlenmek istiyorsanız Bozkurt sizin için iyi bir alternatif olarak karşınızda duruyor.
Aynen. Aynen, kesinlikle bekliyoruz.
Evet hocam, bunların dışında belirtmek istediğiniz hususlar var mıdır bize?
Bunların dışında hocam e, öğrencilerin meslek alanları gerçekten istiyorlarsa, seviyorlarsa, yani meslek seçimi insan hayatında çok önemli bir yerde. İnsan yeri geliyor evinden çok işinde zaman geçiriyor ve işini severek yapmak, severek, isteyerek gitmek çok önemli bir şey. Gerçekten diyorlar ki ben bu alanda yeterliyim, ben bu alanı seviyorum diyorlarsa kesinlikle bir meslek öğrencisi olmaları lazım. Yani her anlamda çocuk gelişimi de öyle, mobilya da öyle. Önemli olan çocuğun ilgisi, isteği, nasıl yapmak istiyorsa, nasıl yaşamak istiyorsa, onu ne mutlu edecekse o yönde kendini geliştirmesi gerekiyor. Bunu da istiyorsa bekliyoruz yani her şekilde.
Peki hocam, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Size de ve okulunuza göstermiş olduğu emekler için ayrıca e, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Öğrencilerimizi iyi bir gelecek için okulunuza bekliyoruz diyoruz.
Aynen hocam.
İyi günler diyorum hocam. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
İyi günler hocam. Sağ olun.